Merhaba ve merhaba. Dinlendik, kendimize geldik. Sil baştan başlamak gerek bazen. Yapacağız beraber. Bütün aileyi bekliyorum. Her bir kişiyi bekliyorum. Yani herkesi, evet, kaydedeceğim yayını. Kaydedeceğim. Bakın telepatide giydiğimiz elbiselerden giydim. Gördünüz mü? Canlı yayın yüzünden nice suçlu hissettim kendimi. Sizin için giyindim, süslendim. Birazcık daha bekleyelim. Tabii kaydedilir, neden kaydedilmesin? Lütfen diğer kişiler gelene kadar size yalvarıyorum, uzanın, tamam mı? Bu cümlenin anlamı hafıza-i beşer nisyan ile malüldür. Yani insan unutur. Bırakmakta zorlandığınız her şey, size ait olmayan her duygu artık bay bay. Sizin enerjiniz size lazım. Beni on bin yaparsanız gelir elbise linki. Ee, sadece şunu söyleyeyim. Bu meditasyon yer yerinden oynayacak. Çünkü taşlar artık yerine oturacak. O kadar söylüyorum. Mutsuzluğunuzdan öperim, alırım, sırt çantama koyarım ve size bir daha gelmesin isterim. Evet, hazır mıyız? Ağlamalar, gülmeler, her şey olabilir. Çünkü bu sefer meditasyonda beni de göreceksiniz. Ondan böyle süslendim, yoksa niye süsleneyim, değil mi? Pijamayla yayın yapan ben yani. Evet. Öyle güzel bir şey yaptım ki bugün çok mutluyum. Ve dedim ki bu meditasyonun tam olarak bugün yapılması gerekiyor. Devran bir yerlerde dönüyor ve herkese bol şans. Tabii ki girebilirsiniz. Erkekler, bizim erkeklerimiz de var. İlhami Bey, Fatihçiğim, nerelerdesiniz? Evet, o zaman başlayalım. Şimdi yorumları kapatacağım. on dakika falan sürer. Yorumları kapatacağım. Yalnız bu sefer ilk meditasyonlarımız gibi olacak. Çünkü sadece benim sesimle devam edeceksiniz. Kaydedilecek, evet. Bir yerde bir müziğimiz var. Onu dinleyeceksiniz. Sonrasında ben size yine eşlik ediyor olacağım. Evet, şimdi yayınları, yayınları kapatıyorum. Tabii canım, yorumları kapatıyorum. Evet, meditasyon yapacağız. Kapatıyorum. Hazır mısınız? Hazırlar bir okey versin bakalım bana. Bana da iyi bakın, unutmayın bu görüntüyü, tamam mı?
Ben de sizi seviyorum. Hazırız değil mi? Evet, yorumları kapatıyorum. <clears throat> Şimdi sevgili ailem, uzanıyorsunuz ve uzandığınız yerde sadece bir kere başlamadan önce derin bir nefes alıyorsunuz. Burnumuzdan alalım, ağzımızdan verelim. Bu sefer olduğunuz yerden kopmuyorsunuz. Bütün anın, zamanın içindesiniz. Bulunduğunuz gezegenin dışına çıkmıyorsunuz. Tam da olduğunuz yerde, olduğunuz odada her şey sıradan bir şekilde giderken sadece ihtiyacınız olanı alıp ihtiyacınız olmayanları göndereceksiniz. Bunun için her zaman sizinle olan enerji zaten sizin için yeterli olacak. Şimdi sizden ricam, uzandığınız yatak, koltuk, oturduğunuz koltuk, sandalye her neyse bunun içine doğru giriyorsunuz. Yani bu sefer yukarıya değil aşağıya gidiyoruz. Çünkü artık gerçekten düşmediğinizi, hiçbir şeyin bir düşüş olmadığını, düşmenin de beraberinde çok güzel enerjiler getirdiğini anlıyor olacaksınız. Şimdi oturduğunuz yatak, sandalye, koltuk, uzandığınız her neyse yavaş yavaş aşağı doğru giriyorsunuz. Aşağı doğru gidiyorsunuz. İmgelemekte zorlanabilirsiniz ama vazgeçmiyorsunuz. Aşağıya doğru gidiyorsunuz ve yerin altında sizi rahatsız eden hangi duygular varsa şimdi bunları topluyoruz. Aşağı doğru inin. Yerin altı, ayaklarınızın altı, bastığınız yer, yani enerjinizin topraklandığı ve hali hazırda bu meditasyondaysanız zaten toplanamadığı noktadasınız. Şimdi gözünüzün önüne simsiyah, çok eski bir kapı gelecek ama kulbu altın rengi olacak. Şimdi o kapıyı açıyorsunuz. O kapıyı açtığınızda içeride bırakamadığınız, sizi rahatsız eden ilk duygu bilinçaltı size veriyor olacak. Düşünmeyin, düşünmüyorsunuz. Bilinçaltınız size otomatikman o duyguyu veriyor. Sevgi mi? Sevgisizlik mi? Aşk mı? Aşksızlık mı? Açlık mı? Tokluk mu? Her neyse şu an önünüzde kocaman bir yazıyla duruyor olacak.
Şimdi o yazıyı almanızı istiyorum. Elinizle bulunan, sıkıştığı o yerden söküp alıyorsunuz. Zorlanabilirsiniz, çıkarmakta zorlanabilirsiniz ve bunu yaparken vücudunuzun bir parçasını hissedeceksiniz. İşte o duygu, o yeri kaplayan duygu. Mideniz olabilir, kalbiniz olabilir, kolunuz, bacağınız, saçınız, kaşınız her neresi ise o duyguyu tuttuğunuz an vücudunuzun o parçası hissediliyor ve ağır olacak. O duyguyu söküyorsunuz oradan, söküyorsunuz ve vücudunuzdaki o ağırlığın hafiflediğini hissediyorsunuz. O duyguyu alıp şimdi kapıdan çıkın ve bir sonraki kapıya gireceksiniz. Giriyorsunuz ve girdiğinizde bırakamadığınız bir diğer duygu, bir diğer olgu, inançsızlık, sevgisizlik, fazla sevgi, fazla tolerans her neyse düşünmüyorsunuz. Çünkü bilinçaltı otomatikman şu an onu da size veriyor. Şimdi bu duyguya dokunmanızı istiyorum. Ve bu duyguya dokunduğunuz zaman vücudunuzun bir parçası yine ağır hissedilecek. İşte bu da belki derin ve rahat bir nefes almamanızı sağlayan duyguydu. Şimdi o duyguyu oradan söküp çıkarıyorsunuz. Ve şimdi o kapıdan çıkıp hemen karşınızdaki kırmızı renkli kapıya doğru ilerliyorsunuz. Kök çakranızı dengesiz bırakan, benliğinizi ve varlığınızı maddi manevi bu hayatta daim ettirmenizi zorlaştıran kişiler, duygular, her neyse kapıyı açtığınızda orada olacak. Bu belki sokakta gördüğünüz bir kişi, belki çok yakınınız, birden fazla kişi olabilir. Şimdi kapıyı açın ve onlarla yüzleşin. İçeride kaç kişi duruyor ve bunlar size neyi aynalamış? Bu kişi, bu öğretmenim beni inançsız bıraktı. İnançsızlığı aşıladı. Babam küçükkenki bir hareketiyle bana verilen sözlerin tutulmayacağını aşıladı. Annem erkekler aldatır ya da evlilik zordur diyerek bana evlenmenin zor olduğunu aşıladı. Ablam hiçbir şekilde iş bulamadığı için ben de iş bulamayacağımı zannettim. Oysa o belki de gerçekten bulmak istemiyordu. Her neyse o kişiler orada duruyor olacak. Bu kişi zamanında bana kötü baktı ve ben sanki kendimi kötü hissettim. Herkes size belli başlı inançsızlıkları vermiş olan herkes orada ve şimdi bu duyguların hangisine hangisi aitse senden güvensizliği aldım ve bunu sana geri veriyorum çünkü bana ait değil.
Senden sevgisizliği aldım ve bunu sana geri veriyorum çünkü bana ait değil. Senden inançsızlığı aldım. Bana bağırdığında çok üzülmüştüm ve bu durum artık geçti. Bu bana ait değil. Bu şekilde bütün duyguları o kişilere geri vermenizi istiyorum. Çünkü onlar ona ait. Sizin bütün vücudunuzdaki ağırlığın teker teker sizden gittiğini hissediyorsunuz. Ayaklarınızın altından artık ihtiyacınız olmayan tüm enerji siyah bir şekilde akıyor. Siz kötüyle savaşmak zorunda değilsiniz. Çünkü kötüyle hiçbir işiniz yok zaten. Bütün duyguları onlara verin ve onların tamamlandığını görün. O olaylar, o duygular onlara ait. Ve biz devam etmeyi seçiyoruz. Şimdi o kapıdan çıktığınızda her zaman gittiğimiz bir yere gideceğiz ama bu sefer kendimiz için ve çok daha farklı bir eylem için. Bembeyaz bir kapı var ileride. Şimdi o kapıyı benimle birlikte açıyorsunuz ve açtığınız anda her zaman duyduğunuz dalga sesleri, her zaman duyduğunuz kuş cıvıltıları, her zaman hissettiğiniz o ılık rüzgar esmeye başlıyor. Çünkü her zaman belki birisi için, belki birileri için, belki de kendiniz için gittiği o sahile bu sefer kendiniz için gidiyorsunuz. Şimdi kumlara, o sıcak kumlara basarak çıplak ayaklarınızı hissedin. Bütün kum taneleri ayaklarınızın altında basıyorsunuz ve o sıcaklık bütün enerjinizi o kadar berraklaştırıyor ki artık eskisinden de daha iyi olduğunuzu hissediyorsunuz. Bilinçaltınız bu mesajı alacak ve emin olun bilinç dışınız bunu muhakkak uygulayacak. Şimdi denize doğru yürümenizi istiyorum. Denize doğru yürümenizi istiyorum. Ve denizin önüne geldiğinizde denizin tam ortasında bir çark göreceksiniz. Tarottaki kader çarkı gibi bir çark var. Yuvarlak, çevirmeniz için bir kulbu olan bir çark. İşte bu sizin devranınız. Devran kendinize döndüğünüzde dönmeye başlar ve siz bugün bunu layıkıyla yapıyorsunuz. Şimdi o çarkın bölmeleri olacak. O çarkın bölmeleri var. Neler eksik? Bir bakın bakalım. O çarkın tam anlamıyla dönmesi için neler eksik? Sevgi, iş, inanç, bereket, bolluk. Şimdi ellerinizi çarkın o boş bölmesine götürüp o duyguları tamamlıyorsunuz. Çarkta sevgi eksikse onu koyun. Bolluk eksikse onu koyun. İnanç eksikse onu koyun.
Bunları yaptıkça tıpkı bir anda açılan ışıklar gibi enerjinizin iyice arttığını hissediyorsunuz. Çarkınıza, devranınıza eksik olan her şeyi bütünleyip tamamlıyorsunuz ve bunu sizden kimse alamaz. Çünkü siz tam da bunu yapmak için gönderildiniz zaten. Tamamlanmak, kendinizde bütünleşmek ve herkese, ihtiyacı olan herkese ışık olabilmek için. Şimdi hazırsanız sol tarafınıza bakmanızı istiyorum. Çünkü orada size doğru gelirken beni göreceksiniz. Bu devranı size söz vermiş olduğum gibi bugün, şimdi ve tüm zamanlara doğru beraber döndürüyoruz. Beni görüyorsunuz. Size doğru geliyorum. Gülümseyen yüzümle aramızdaki pembe sevgi bağını hissettiğinizi biliyorum. Ben her zaman yanınızdaydım ve şimdi de yanınızdayım. Çarkı tamamladıktan sonra ben size bakarken üçe kadar sayacağım ve üç dediğimde o çarkın dönüşünü görüyorsunuz ve dönmesiyle birlikte gökyüzüne çok büyük ışıklar yayılıyor olacak. Ve sonra benim yanıma gelip benim elimi tutmanızı istiyorum. Çünkü dinleyeceğimiz şarkıyla birlikte her şey değişmeye başlayacak. Bir, iki ve üç. Çevirin çarkınızı, dönsün devran. Herkese bol şans diyorum. Ve şimdi benim yanıma geliyorsunuz, benim elimi tutuyorsunuz ve sahilde ben tekrar konuşana kadar birlikte yürümeye başlıyoruz. Bana yeni hayatınızda nelerin tam ve bütün olduğunu, nelerin değiştiğini anlatıyorsunuz. Almak istediğiniz telefon, kıyafetten, varmak istediğiniz evliliğe ve işe kadar. Ece, şunu aldım, buraya kabul edildim, bunlar oldu. Şimdi bana bunları anlatmaya başlıyorsunuz. Ben tekrar konuşana kadar sadece sizi dinliyor olacağım.
Gücün var mı sevgili? Derin sularda inci tanesi aramaya cesaretin kaldıysa hala benle aşktan konuşmaya.
Söyle canım, sevgilim, hayat bize oyun oynuyor olabilir mi? Yorgun gibi bir halin var, duyguların karışık olabilir mi? Sil baştan başlamak gerek bazen, hayatı sıfırlamak. Sil baştan sevmek gerek bazen, her şeyi unutmak. Sil baştan başlamak gerek bazen, hayatı sıfırlamak. Sil baştan sevmek gerek bazen, her şeyi unutmak.
Şimdi sahilin sonuna geldik. Dönüp bana her şey çok güzel oldu diyerek sarılmanızı istiyorum. Çünkü ben de size şu anda tüm kalbimle sarılıyor olacağım. Çoktan başarmış olduğunuzu hepinizin biliyorum ve bu hayat sizin devranı döndüreceğinizi de biliyorum. Hemen önümüzde beyaz bir kapı var. Her zaman sevdiğinizi uğurladığınız. Bu sefer oradan ben sizi anlattığınız bütün güzelliklere kavuşmanız için uğurluyorum. Ve öyle de oldu. Bir, iki ve üç. Gözleri açalım, benimle yorumlarda buluşalım. Sizleri bekliyorum. Sizin için ayarladığım şarkımızı da açayım. Benden size.
Kimseyi görmedim ben
Senden daha güzel.
Kimseyi tanımadım ben.
Kim kırmızı araba istedi? Onu hissettim biliyor musunuz? Kim kırmızı araba istedi ya?
Aklımdan geçer.
Kimseyi tanımadım ben. Sizden daha güzel.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Senden daha güzel.
Bir şeyi istemek bile içinize olacağı için düşer.
Senden daha güzel.
O yüzden şimdi bu şarkıyı kendinizin açıp dinlemesini istiyorum.
Senden daha
Ve ya hepiniz kırmızı araba mı istediniz? <laughs> Allah. <laughs> Hiç kimse aşk istemedi. <laughs> Gerçekten. Sizin ne kadar kıymetli olduğunuzu anlatmaya kelimelerim yetmez. Tamam mı? Bu şarkıyı lütfen açın. Lütfen açın. Son ses dinleyin. Son ses dinleyin. Ve yarın yeni hayatınızın ilk günü. Neyi farklı yapacaksınız? Sizleri çok seviyorum. Unutmayın, insan unutur. Tüm bu anıları unutmanız mümkün ve bu hayat sizin ve ben de yanınızdayım. Sizi çok seviyorum. Çok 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 seviyorum. Bütün enerjim size eşlik edecek, tamam mı? Siz benim en güzel ve en canlı kanlı, görmesem de bildiğim, dokunmasam da hissettiğim ailemsiniz. Sizi tekrar çok seviyorum. Hiç kelimelerim yetmez anlatmaya. Yarın yine görüşürüz diye umuyorum. Çünkü sizsiz yapamam. Görüşmek